Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle bir tane site tanıtacağım. Adı Minecraft Bedava Hesap. Şimdi hesap alıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya tıklamayın. Burası işte kodla yapılıyor. Hesap al, normal hesap. 5 dakika ben size geri döneceğim. 5 dakika sonra. Evet arkadaşlar geri döndük ve şimdi alma. Tamam. Hesap al ve şu anda aldım bir tane hesap elimde, kafasında hesap kontrol, bağlama, isim kontrol. İkisine bakabilirsiniz. Ben bakmak için bir deneyeceğim. Şöyle. Bakalım, kontrol hesap yanlış. Yani bu hesap kullanılıyor. Hesabın şifresi falan değiştirilmiş. I'm Robo. Şifre. Bir dakika. Bir şey I'm Robo. Bakalım. Yani şu anda bu hesap doğru ama bu yani benim gibi video çekenler bunun gibi hesap almışlar. İşte o da gerçek böyle bütün şeyleri değişen hesap, yani bilgileri falan değişen hesap veriyorlar. İşte kendi isim falan, skinini falan yapıyorsun. Şimdi buradan kullanıcı kullanım şartları. Ya öf. Al işte. Kullanım şartları. Bakalım. İkice bunu yapalım. Şimdi giriyoruz. İletişim diyelim. Abi şu anda yani Skype ismi bu. Şöyle hatta ben bakayım. Bak. Bakın. Hatta dur. Minecraft bedava hesap. Bu. Arkadaşlar bu Skype ismi bu. İletişim yani. Bu iletişime geçmek için. Ben de iletişim geçmek için nasıl? Benim altta şeyim ismini vereceğim, hatta buradan vereyim. İsmail.tulu31 ekleyebilirsiniz beni. Son olarak bir iki daha bir şey yapacağım. Durun. Tamam, bir iki daha bir şey yapacağım. Kullanım şart. Abi aman ikidir buna basıyorum ya. Hesap son. Heh. Buna basmayacağım bu sefer. Kullanım şartları, iletişim, bunları bastık. Ya az önce ben bir şey basmıştım. Neredeydi? O şuydu galiba.
O muydu? Server bilgisi. O muydu? Ha, buydu sanırım. Ha, aynen. Ne işe yarar? Burada sıkça sorulan sorular. Minecraft bedava hesap.com ne işe yarar? Kullanıcı şartları, premium hesap verilir. Verilen hesapları kontrol etme şansı sunar. Minecraft kullanıcı isim kontrol etme şansı sunar. Bunları artık kendiniz okursunuz yani benim okumama gerek yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna baktım. 3 dakika olmuş. Zaten yarısı buna geçti. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı kesinlikle bekliyorum. Hoşçakalın.